Evet arkadaşlar, bir videoyla daha beraberiz. Ben Kaan, bu da Uğur. Uğur merhaba de.
Merhaba. Dur beni.
Ee, farm
Şimdi şimdi.
Farm antam Creeper atağa gir. Bak bak bak, şurada sıfır tire bir var.
Bir kişilik mi?
Ya sıfır tire bir işte ya. Ben nereden bileyim bir kişilik olduğunu. sıfır tire bir, hayır, beş kişilik yedi kişilik falan ya, bilmiyorum, sayamıyorum, hadi çabuk.
İki tire bir mi o?
bir bir tire sıfır sıfır tire bir işte.
Heh, tamam. Tamam. Girdim girdim girdim. Son kişi olarak girdim.
Aynen girdin girdin. E, niye böyle çekiyorum diyeceksiniz. E, full çektim. Buna bastığım anda <laughs> Minecraft çöktü ve aynı anda da Bandicam, Bandicam nasıl okunuyorsa her ne bu. Ya her neyse o çöktü işte. E, bu arada sesimin nasıl geldiğini yorumlara yazarsınız. Çünkü yeni kulaklık aldım. Ha Uğur bak şimdi bak. Uğur neredesin Uğur? Uğur neredesin Uğur? Uğur neredesin?
Bilmiyorum. Nasıl oynandığını bilmiyorum.
Ya uf oğlum, noob musun işte, buradan creeper'lar gelecek, biz de onları öldüreceğiz.
Gördüm seni.
Ben o kadar.
Ben hiç oynamadım ki.
Ya bebeklik yapma Uğur bana. Gebert şunu. Ya hadi hadi öldürün. Heh, coinler coinler.
Bu yeni nasıl geliyor?
<coughs> Ya abi bak şimdi bak şuradan.
Nasıl?
E, bak şimdi şuradan yaratık gelecek. Creeper gelecek, tamam mı? Onu öldüreceğiz.
Patlamıyor değil mi bu?
Yok. Uğur bir saniye, benim videoyu durdurmam lazım.
Bu gold nugget'lar neden toplanmıyor?
Toplanmıyor, bir saniye, ben videoyu durduruyorum. Durdur. Evet geldim.
Ee, bir şey diyeceğim.
Bismillah.
Ee, senin coin'in kaç? Gold'un yani.
Bilmiyorum. Ya bunun yine sesi yüksek.
yüz altmış dört benim. Sağda yazıyor.
Ha ben göremiyorum onu. Ha yüz yetmiş dört benim.
yüz benim de.
Bu ne lan? Trader ne o?
yüz seksen yedi oldu. Sen başka yerlere de dalıyor musun?
Ben dalıyorum.
Aha geldi bir tane.
Furkan arıyor benim. Video çekiyoruz ya.
Kabul etme sakın.
Of, Iron Golem, Iron Golem. Uf, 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 uf. Öldür, öldür. Öldür şunu, öldür.
Ben hiç dalamadım.
Bir saniye.
Tamam, ölürsek kötü olur değil mi?
Aynen.
Oo, goldları var.
Dedim sana çok fazla.
Kaç gold'um var?
Bayağı geliyor. Biz creeper'ları yoğunlaşalım.
Ne alayım sence?
Oğlum creeper'ları öldür, creeper'ları. Oğlum creeper'ın canı full. Ya. Hayır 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 hayır. Of çok.
Kaybettik mi?
Hayır, kazandık.
Tamam, burada bir tane zombi domuz var.
Aha.
Çok laglı benim oyunum ya.
Hmm, hadi öl, hadi öl, hadi öl. Burada craft file'da başlayacağız değil mi Uğur? Değil mi Uğur?
Hı hı.
Evet. Craft file'da başlayacağız. Trader gel bakayım sen. Gel bakayım, gel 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 gel.
Ben daha bir şey almayacağım. Ben bin tane biriktiriyorum. Ok alacağım yani.
Bu upgrade'miş.
Kılıç alırım.
Ona da dalıyorlar. Ya onu da dalın ya. Of.
Öleceğim galiba. İki buçuk kalbim kaldı.
Ölürsen paran azalır.
Şaka yaptım lan.
Onu öldürdük.
Canım çok kaldı. Herkes ortada ki.
Ona göre dalıyorlar işte. Evet, bu video da bayağı uzun sürüyor.
O Creeper.
Küçük. Okçu okçu. Uf, zombi dalıyor bana.
Oğlum Creeper'ı tek başıma ben indireceğim galiba.
E indir işte, ne güzel.
O indirdim. Kaç senin gold'un kaldı? Kaç gold'un var?
Aa, bilmiyorum. altı yüzlerde. altı yüz otuz yedi.
altı yüz otuz yedi.
Evet. Iron Golem.
Herkes gerçek mi senin?
Kaç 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 kaç. Iron Golem geldi. Iron Golem.
Ona dal dal.
Oğlum dalıyorum adam. Allah, bu beni takip ediyor. Kaç kaç kaç. <laughs> Öldür öldür creeper öldür. Ama bu da halledilmiş.
Sen Creeper'lara dal, ben Iron Golem'deyiz. Biz Iron Golem'deyiz.
Ama Iron Golem bana
Birini takip ediyor. Oo mutant. Mutant gel. Mutant'ı dalın.
mutant?
Mutant Creeper. Kaybettik sanırım.
Yok. Öldü her şey.
Alın
Oha, bana dalıyordun bu.
Kaan seni de öldürdüm. yedi yüz altmış yedi oldu senin.
Benim de yedi yüz yetmiş oldu.
Benim, benim yedi yüz yetmiş yedi.
Üf, öldüm. Ya iki yüzlere düş, beş yüzlere düştü of ya.
Ben hiç ölmedim şu ana kadar. Ölmek istemiyorum. Oğlum yanlışlıkla dalacağım, okla daldım. Bir adamın o zırhı var bir adamın.
Yukarılarda base mi var?
Amaçları ne bunların şimdi Kaan?
Creeper'ı şey patlatmak işte.
Köylü yanında.
Creeper çok hızlı. Oha, mutant geliyor, mutant. Bizim taraftan mutant geliyor.
Tamam, hadi bin oluyor. Bin olacak. Of, beni koruyun, beni koruyun. Bin coins'im var. Bin coins'im var, ne alayım?
Bilmiyorum, istediğini al. Ha, ben dur istediğim şeyi alabiliyorum şimdi.
Ne alacaksın?
Ben Iron Armor.
Iron Sword mu? Ee, ben de onu alayım ya.
Dia Armor falan olsa
O Iron, Iron Armor'umu al.
şey var, bir şey var buralarda.
Iron Sword da al sonra. Canım çok kötü azaldı oğlum.
Mutant mı?
Oluyor böyle. Hepsi bana dalıyor. Allah, mutant patlayacak. Tamam, iki kalp.
Evet, e, konuşmaya devam ediyorum. Oyunun heyecanını izliyorsunuzdur zaten. Videoda ses falan bulamıyorum. Dalıyoruz işte.
Kaan bana dalıyorlar. Bir buçuk kalp.
Ne yapayım?
Koru beni. Yarım kalp. Öldüm.
Öldün.
Armor'um gidecek mi şimdi?
Aynen, paraların gitti şu an. Biraz ama.
Armor'um gitmemiş.
Yok, gitmedi.
Oha. Param arttı benim. Benim üç yüz param vardı, şimdi dört yüz elli sekiz oldu.
Çünkü şey ya, öldürdüler. Bir şey öldürdüler bu arkadaşlar.
Ne kadar ballıyım. Iron Golem geldi.
Benim burada pigmen nasıl?
İki tane hem de. Biri bana dalıyor.
<laughs> Biz Creeper'la uğraşıyoruz.
Biri bana dalıyor. Biri bana dalıyor.
Evet e, arkadaşlar dediğim gibi çok güzel bir videoysa, yani ben şu an daha videonun nasıl olduğunu bilmiyorum. Bence güzel olmuştur. E, nasıl? Ya iyi bir kanal mıyız? Bir yorum atın, bir abone olun ya lütfen ya.
<laughs> Abi kim oldu şimdi karıştırma.
<laughs> Abi lütfen abi falan. Şu an golem hayatını damage'ini atmış durumdayım. M T F iki çekebiliriz. Oha oha oha. Of bir şey de aldı bana.
Oğlum havada zıplattılar, öldüm yine.
Bana bir şey de aldı.